Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir oyunla karşı karşıyayız. Bugün oynayacağımız oyunumuzun ismi Among Us. Arkadaşlar bu Among Us e, iki tane katil oluyor. Diğerleri e, masum oluyor. E, şimdi biz bir uçaktayız, yani mekikteyiz. Buradaki görevlerimizi yaparak e, dur sesi de açayım ben. Buradaki görevlerimizi yaparak e, katile karşı zafer yapıyoruz ya da oylama yaparak birisini uzaya atıyoruz. Eğer katilse e, bir iki kişi katilken bir kişi oluyor. Değilse şey yapıyor. Eğer masum zaten zaten sol köşede şey gösteriyor. Şurada harita var. Haritadan da görevlerimize bakabiliyoruz. Ee, tabii ben oyunu bir iki haftadır oynuyorum. Videosunu çekmiyordum. Yani bir çekeyim dedim. Ben de tamam dedim. Bu arada e, aynı katil kim yani? Aynı katil kim? Ama biraz sıkıntılı bir katil kim? Yani herkesten şüpheleniyorsunuz yani. Baksanıza. Abi kamera odasına gidip kameralardan baksam mı? Bakmasam mı bilemedim. Ee, gördüğünüz üzere zaten gözüküyor burada. Mesela e, hemen şu görevleri yaparak kazanıyoruz. Eğer göreviniz bitiyorsa e, diğerlerinin bitmesini şey yapıyorsunuz. Mesela sol en üst sol köşeye bakın. Heh, bakın ölü beden rapor, ed- rapor edildi. Burada tartışıyoruz, birbirimize oy vereceğiz. Tabi konuşuyorlar. Elek- elektrik bölümünde bulunmuş. Ee, yellow. Lan ben miyim? Ha tamam, ben ben hangi rengim lan? Böyle ben beyazmışım. Neden ben diyor. Ee, kendini savun diyor adam. Diyor ki ben de yani o e, Medbay'daki havalandırmadan geçti diyor. Bu arada katil arkadaşlar havalandırmadan geçebiliyor. Yani eğer hava, katil havalandırmadan geçiyorsa anlayın ki, ay birisi havalandırmadan geçiyorsa anlayın ki o katildir. Dark Green diyorlar. Ben de ona oy verdim. Ee, adam da kendisini savunmaya çalışıyor da savunamıyor. Yazık. <laughs> Uza <laughs> adam oyundan çıktı. Ee, lol diyorlar. Skip diyorlar. Skip yani e, kimse atılmayacak anlamında. Oyun böyle yani, güzel bir oyun. Allah'ım. E, katilin ismi Imposter. Masumlar Crewmate oluyor. Imposter sahtekar demek. Crewmate mürettebat arkadaş demek. Böyle yani. Neyse artık konuşmayalım ya. Hadi artık ciddi ciddi oynamalıyız. Hiç ölmedi. Bu arada evet e, gri, yeşil e, impostermış. Abi en sinir... Aha ışıklar gitti. Bakın sol köşede fix light diyor. Yani e, ışıklar e, yüzde sıfır. Task complete. Görev tamamlandı. Evet, ışığı açmışlar. Bir de şöyle bir düğme var. Bu da aynı. Düğmeye basınca da aynı şekilde toplantı. Ben şimdi niçin basın diyeceğim. Tabi yazabilirsin. Lan oğlum. Lan telefon. Telefon G G yazamıyor. Why diyeceğim. Yani niçin? Hain kişiliği. Sen Türk müsün kardeşim? Oğlum ben beyaz mıyım? Açık mavi miyim? Anlayamadım bu arada.
Ee, prof, e, prof bu arada kanıt demek. Ben hangi rengim ya? Light blue mu? Yani light blue diyorum. Açık mavi herhalde. Ee, kim oğlum, ona göre vereceğim. Skip diyeceğim yoksa. Iter Ikno diyor. Öyle bir isimli birisi yok. Kardiya Bihin. Lan kim? Con. Cool Higher. Abi kim söylesin bak. Full high. Bol diye. Abi ben skip diyorum. Bunlar ne diyor abi? Allah'ım. Lan yanlış şey mi? Allah'ım buymuş lan. Ya gerizekalılar purple yazmıyorlar, gidiyorlar. Ne yapıyorlar ya? Neyse, iki el oynayacağım bu arada. Çünkü iki el anca on dakika yapar. Allah'ım, oksijen. Evet, bu alarm oksijen alarmı. Oğlum bir dakika, şurada bir görev yapıyoruz. Bir salmadınız. Sol köşede kaç saniye sonra öleceğimizi göster. Üstteki ne yapın? Koş koş. Benim yanımda bu arada beyaz bir tatlış bir pet var. Ya pet değil de çocuk yani. Çok tatlış. Şerefsiz impostersın değil mi? Yapmıyor yapmıyor, bekliyor, biz gelince yapıyor şakal. Sen impostersın. Niye basıyorsun? Aa bak, toplantıyı burada yapıyormuşuz. Uy. Evet. Ee, Pakkarat diye. <laughs> Neden, niçin şimdi? Neden şimdi basıyorsun diye. Ee, hava bir çapaka. Apınakındak oğlum. İngilizce konuştuğunuzu anlarım oğlum. İspanyolca mı konuşuyorsunuz? Öf. Bana suç atmıyorlar Allah'tan çünkü ben değilim. Gör Siz de gördünüz. Lan kendime oy verecektim. Deli ben. Kendimize oy verebiliyoruz. O ikide olmuş yani H Q. O iki e, odasında olmuş. Bu ceset. Ceset değil lan, o ikide bir şey olmuş. LOL. Adamın ismi LOL ve LOL yazıyor. Ama e, sen e, sen şeysin diyor. Abi ben skip diyorum. Şimdi başkasına eleyince diyecekler ki e, herkes şey yaptı, o şey bir şey yaptı diyecekler. Sonra suçlu ben çıkacağım. Bu arada yanımda muz var. Nedenini bilmiyorum. <laughs> Soğuk biraz, ısınsın diye yanıma aldım. Allah'ım kaç dakika sürdü? Çüş, ne beş dakikası. Aha. Abi beni suçlamasınlar, herkes ona verdi. Şimdi beni suçlayabilirler. Abi ne olur o imposter çıksın. Imposter bu arada. Ready was an imp Evet. Was an imposter yazıyor yani oymuş. Kazandık. Hadi bir el daha girelim.
Ben yeşil olmak istiyorum bu arada. Yeşilsiz yaşayamam. Yeşil bana çok yakışıyor. Baksanıza. İyi. Bu arada arkadaşlar ben hileliyim. Ama hile sadece şu paralı kıyafetleri alma hilesi. Bakın. Bunların hepsi paralı bakın. Ve ben bunları aldım. Çünkü mecburdum. Ve e, oyunun şu anda yöneticisi kim bilmiyorum. Neyse başlıyor hadi. Eğer impostor olursam çok mutlu olurum. Ne olur impostor olayım. Ne olur ne olur hadi hadi impostor. Hadi impostor hadi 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 impostor oluruz. Hadi abi. Ha, impostor olamadık ya. Tim. Sansürleyerek. Ha, kafeteryada şu, bak haritada ünlem gösteren şey böyle şey görevdir. Mesela bu görev yaprak atma görevi. İyi. Ya abi oyunun başlangıcında elektrikler kesilmez. Yanımda çocuk var ya. Altına, altın ediyor orada. Allah'ım. Lütfen biri beni öldürmesin. İyi yaptık. Bak hile tekrar tekrar kesiyor. İsmim Hacker. Neden? Çünkü <laughs> hileli. Aha elmas. Evet, birinci görevimiz bitti. Başka admin bölümünde varmış. Basma şunu ya. Niye basıyor? Hemen yazalım. Neden bastı seni lanet Jonathan? Blue is I hacker. Ha, Blue e, bir e, Blue hacker bir hacker dedi. Mavi bir hacker dedi. Mavi hacker mısın? Skip. Ben de ok diyelim. Ok. Skip diyeceğiz. I know. Not hacker liar. Ha, ben hacker değilim, yalancısın diyor. Allah skip. Ee, e, e, diyor. Ah. Ok skip. Evet, herkes skip diyecek. Biz yeşil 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 yeşil. Bir bana suç atarsa kime suç atayım? Ee, bağıranak suç atacağım. Evet. Ee... Aa bakın onun da peti varmış. Şey. Stickman. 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 Evet şimdi bir tane e, ses aygıtı var. Gördüğünüz üzere görevlerimizi yapmamızı engelliyor. Ses aygıtı da burada. Onu tamir edeceğiz şimdi. Yapmış adam zaten. Ya kaybettik. Allah'ım. Hile abi, garanti hile. Allah'ın belası çocuk var. Aa robot. Oynayın.
Robot kafa sallıyor. Benimkisi tip tip bakıyor. Allah'ım tek kaldım. Bu arada dokuz dakika otuz beş olmuş. Ee, evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee,